Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'a, Türk Telekom'da yurtdışına kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Türk Telekom'da e, yurtdışına kapatma işlemi müşteri hizmetleri üzerinden yapılabilmektedir. Yani dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dördü arayarak bu işlemi yaptırabilirsiniz. Onun dışında Türk Telekom online işlemler menüsünden veya uygulamasından, internet sitesi ya da uygulama diyebiliriz. Hat ayarlarım bölümünden hattınızı yurt dışı arama ve internete kolaylıkla kapattırabilirsiniz. Dediğimiz gibi müşteri hizmetleri üzerinden dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dört üzerinden yurt dışına kapatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.